Bursaspor'un eski yıldızı geri dönecek mi? Timsah'ın eski kaptanının maçları yerinde takip etmesi, transfer tahtasının açılması halinde yeniden Bursaspor formasını terletebilir şeklinde yorumlanıyor. Bursaspor Info Yatırım ile Manisa Büyükşehir Belediyespor arasında oynanan karşılaşmayı izleyen Enver Cenk Şahin, yeşil beyazlı taraftarlarda büyük ilgi gösterirken, deneyimli futbolcu taraftarların fotoğraf çektirme isteklerini geri çevirmedi ve tek tek imza verdi. Enver, Bursa'da bugüne Şanlıurfaspor'dan ayrıldığını söyledi ve her fırsatta Bursaspor'un futbol ve basketbol maçlarını yakından takip ettiğini söyledi. Tecrübeli futbolcunun Bursaspor maçlarına ilgi göstermesi, transfer tahtasının açılması halinde yeniden yeşil beyazlı formayı terleteceği yorumlarını da beraberinde getiriyor. Bursaspor'da 1,5 sezon top koşturan Şahin, yeşil beyazlı formayla çıktığı 37 maçta 11 gol atma başarısı gösterdi. Şimdi sizleri Bursaspor'da oynadığı maçlarda attığı birbirinden güzel golleri ile baş başa bırakıyoruz.